O dediğiniz olay mesela işte rüyaya yatayım ben bir bakayım bu hayırlı mı hayırsız mı? Ne göreceğim bakayım, hani niyet ederek o rüyaya yatmak. İşte ne gördün? Aa işte yeşil gördüm, mavi gördüm, kırmızı gördüm. Bu nasıl bir şey?
Şimdi rüyaya yatılabiliyor niyet edilip, işte namazı var, duası var. <coughs> Bazen kalben gün içerisinde artık yeter ya bunu halletmek istiyorum dediğimiz noktada bile bir rüya bize yardımcı olabiliyor, gösterilebiliyor.
Evet. Olabilir.
Çok sık olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani saplantı haline, yine altını çiziyorum, getirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kişi kendi hayatında, uyanık yaşamda kendinden eminse çok fazla geleceği merak etmez. Zaten ne düşünüyorsun, ne davranıyorsun, nasıl yaşıyorsun? Hani o dosdoğru yol dediğimiz elif yolundaysan ne kahve falına ihtiyaç duyarsın, ne tarota ihtiyaç duyarsın, ne rüya yatayım da geleceği dersin ki ben kul olarak ne yapıyorum, ne veriyorum iyilik bahçesine, nelerden temizledim, neler ektim, hangi tohumları. Onun o bilme haliyle zaten bilirsin ki o yolda olan insan yaratanın onun için abes hiçbir şey yapmayacağını, seveceğini, koruyacağını her zaman düşünür.
O da tevekkül.
Evet, ama yatanlar var ama çok fazla sürekli sürekli yapmasa o da şirke düşmek. Çünkü şöyle düşünün, hayat bir hediye ve siz o hediyeyi daha paketi açmadan, size gelmeden içini bilmek istiyorsunuz. O zaman hiçbir keyfi olmazdı.